Kıymetli takipçilerimiz, hepinize tekrar merhabalar. Değerli dostlar, videomuza geçmeden önce sizlerden desteklerinizi istirham edeceğiz. Türk'ün ve Müslümanın gücünü dünyaya haykırdığımız için kanalımız yoğun şekilde şikayet ediliyor ve önerimiz kapatılmaya çalışılıyor. Sizlerden ricamız bu videomuzu beğenin, nokta dahi olsa yorum yapın ve kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Kıymetli dostlar, son dakika haberiyle karşınızdayız. İsrail'de panik havası yaşandı. Filistin direnişi demir kubbeyi böyle deldi. Gelen son dakika haberine göre Filistinlilere saldırı emrini veren ve onlarca insanın ölümüne yol açan İsrail Başbakanı Netanyahu'dan kan donduran tehditler geldi. Öte yandan Gazze şeridinden atılan roketlerin İsrail'de beş kişinin ölümüne ve ciddi yıkıma yol açması, İsrail'de hava savunma sistemi Demir Kubbe'nin etkinliğiyle ilgili tartışmaları beraberinde getirdi. Gelen sıcak bilgiye göre İsrail'in Gazze şeridine düzenlediği saldırılarda ikisi çocuk dokuz Filistinli daha şehit oldu. Amerikan Başkanı Joe Biden, İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ile telefonda görüştüğünü belirterek binlerce roket topraklarına düşerken İsrail'in kendini savunma hakkı var ifadelerini kullandı. Değerli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Lütfen videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ediyor. Diğer videomuzda buluşmak ümidiyle diyorum.